Türkiye'de enflasyon rekor üzerine rekor kırarken AK Parti'de kalelerini kaybetmeye devam ediyor. Son seçimlerde %60'a yakın oy aldığı Konya'da vatandaş Erdoğan'a sitem etti. AK Parti'nin 2018 seçimlerinde oy patlaması yaşadığı Konya'da vatandaş Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan yaka silkti. Vatandaşlar Konya'da Erdoğan'ın Cumhurbaşkanlığı koltuğundan inmediği takdirde ekonominin daha kötü olacağı konusunda birleşti. Konya'da sokak röportajı sırasında, vatandaşın AK Parti ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan ne kadar çok bıktığı ortaya çıktı. AK Parti'nin en çok oy aldığı iller arasında bulunan Konya kendisine mikrofon uzatılan vatandaşlardan çiftçi Muammer Şencan, AK Parti'nin iktidardan düşmemesi halinde ekonominin daha da kötüye gideceğini öne sürerken, bu AK Parti başımızdan gitmezse bu %70-80'lere kadar çıkar. Bunlar daha iyi günler. Gündeme bakın, her şeye uçuk. Sana 5 verir onu bizden 15 olarak alır. Mesela yeşil çaya zam yaptı, sabahında marketlerdeki 40 liralık çay 60 liraya çıktı. Bu yüzden bu parti başımızdan gitmezse ekmeğe mama deriz diye konuştu. Hiçbir şeyin bereketi kalmadı. İsmini vermek istemeyen biri 70-80'li yıllardan çok daha kötü olduğumuzu anlatırken, en azından bir bereketi vardı, şimdi hiçbir şeyin bereketi kalmadı. Her şey kötü, insanları hiçbir şey mutlu etmiyor. Zengin daha zengin oluyor, fakir daha aşağı gidiyor. Allah kirada oturanlara yardım etsin, Rabbim bütün Müslümanları aydınlığa çıkarsın. Hep dua ediyorum, yapacak bir şey yok. Hiçbir çözüm bulamıyorum. Durum kötü. Baştakiler düzeltir artık ama nasıl ben de bilmiyorum. Seçimlerde sonucu bekleyip göreceğiz dedi. Ekonomi yönetimini bilmiyorlar. Yine ismini vermek istemeyen bir başka Konyalı ise, iktidarda ekonomiyi bilen adamlar olmadığını savunurken, ekonominin doğruluğu önce üretirsin, ürettiğini satarsın, üretirken istihdam sağlarsın, ondan sonra sistem çok başarılı olur. En azından çukura düşmezsin. Bizde öyle bir şey yok, devletin her şeyi satıldı. Böyle rastgele ekonomi gitmez. Dünyada da bazı sıkıntılar var ama bizim ekonomimiz doğru yolda değil. Şimdi faize karşı çıkıyorlar, kur korumalı da faiz %70'e varıyor. Bu doğru değil. Faizin yüksek olmasını kimse istemez ama bu ekonominin sağlıklı çarklarına bağlı. Yoksa, ben faiz istemiyorum, demek de bu iş olmaz. Yönetim bu konuda ya başarılı değil ya da yeterli bilgiye sahip değil ifadelerini kullandı. Konya'da kendisine mikrofon uzatılan birçok vatandaş ülkenin ekonomik gidişatından memnun olmadığını belirtirken, AK Parti'yi eleştiren birçok vatandaşın ismini vermeye çekinmesi dikkatlerden kaçmadı.